Katoliklerin ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo Fener Rum Patrikhanesi'ne geldi. Şimdi de girişini görebiliyoruz. Burada Ekümenik Patrik Bartolomeos'la görüşme yapacak ve bir bildirge imzalayacaklar. Aziz George Katedrali'nde de şükran duası yapacaklar. Şimdi de Papa 14. Leo'nun Ekümenik Fener Rum Patrikhanesi'ne şimdi de girişini görebiliyoruz. Heyetleriyle ve geniş güvenlik önlemleriyle beraber şimdi Fener Rum Patrikhanesi'ne giriş yapıyor. Bu görüşmeye aynı zamanda İskenderiye, Kudüs ve Şam Ortodoks Patrikleri davet edildi. Burada Aziz George Katedrali'nde bu patriklerle beraber şükran duası yapılacak. Ardından da Papa Leo ve Ekümenik Patrik Bartolomeos'la bir görüşme yapılacak ve bir bildirge imzalayacaklar. Aynı zamanda bu görüşmenin şöyle bir özelliği var. Daha doğrusu Papa Leo'nun tekrar Papa Leo bu görüşmeden önce sabah Sultanahmet Camisi'ne gitmişti ve orada camiyi ziyaret etmişti. Papa Leo tarihte cami ziyaret eden 3. Papa oldu. 2006'da 16. Benediktus ve 2014'te de Papa Francis ziyaret etmişti. Bu açıdan da Papa Leo'nun Sultanahmet Camisi'ni ziyaret etmesi ayrı bir önem taşıyor diyebiliriz. Şimdi de Papa Leo'nun Fener Rum Patrikhanesi'ne girişini görüyoruz. Burada da bir görüşme yapılacaklar. Yaklaşık bir saat sürmesi bekleniyor. Ardından da akşam saatlerinde stadyumda bir ayin düzenlenecek. Oraya da patrikler katılacak. Tam Papa Leo'nun girişinde ezan sesini de duyabiliyoruz. Papa Leo ezan sesi eşliğinde Fener Rum Patrikhanesi'ne giriş yapıyor. Bir diğer taraftan da çanlar çalıyor. Bu sesleri duyabiliyoruz. Yayına ne kadar gidiyor bilmiyoruz ama ezan ve çan sesi eşliğinde Papa 14. Leo Fener Rum Patrikhanesi'ne giriş yapıyor.
Acaba onlar da burada olacak mı? Bu bir.